Selamlar. Tarih bölümü okumak adlı video serimizin 3. bölümündeyiz. Bir önceki videoda bir sonraki konumuz ne olsun derken hemen o an akademik kitap nasıl okunur diye bir konu başlığı açmıştım. Ama bunun öncesine akademik kitap nasıl seçilir sorusunu bir önce cevabını verirsek okunma kısmına da sonra geçeriz diye düşündüm. O zaman akademik kitap nasıl seçilir onun cevabını verelim. Hadi başlayalım. Tarih bölümünü yeni okumaya başlayan birinci sınıf arkadaşım ya da seçmek isteyen, hali hazırda oraya gitmek için hazırlanan, o sırada da bu videoya denk gelen arkadaşım. Öncelikle merhaba. Atıyorum birinci sınıftasın, başladın üniversitenin tarih bölümünü okumaya. Orada karşına çıkacak olan bir takım dersler var. İşte genel Türk tarihi, eski çağ tarihi vesaire birçok karşına Osmanlıca bir dersleriyle başlayacaksın. Mesela eski çağ tarihi dedik. Eski çağ tarihinde hocan sana diyecek ki Ekrem Memiş'in Eski Çağ Türkiye Tarihi adlı kitabını öneriyorum, okuyun. Zaten hocam bu konuda senin için öncelikle birinci kılavuzun. Hocanın önerdiği kitapları zaten bir yaz. Daha sonra kitabı edin. Kitabı okurken o alanın önce isimlerine atıf yapılıyor. Dipnotlar kısmında onları da not almaya başla. Yani aslında senin işin gücün okumak ve not almak. Ve bunları hafızaya kazımak. Öncelikle bunu bir hatırlatayım. Daha sonra şöyle yapacaksın, künyelerine bakacaksın. Eğer sen akademik kitap okuyacaksan aslında ilk yapmam gereken şeylerden bir tanesi de künye. Yine akademik kitapları seçerken nelere dikkat edeceksin? Eğer bu bir çeviri eserse çevirmene dikkat edeceksin ki bu zaten zamanla gelişecek bir şeydir. Ama alanında öncü isimler vardır. Bunları zaten o atıflar sayesinde bileceksin. Şimdi atıflar dediğimizde kitap içerisinde o bilginin nereden geldiğine dair müellif yani yazar oraya bir atıf yapabilir. Dipnotta bahsedebilir ayrıntı bilgi olarak. Zaten o dipnotlar derya deniz. Zaten hiçbir şekilde dipnot okumayı bırakmıyoruz. Dipnotlar bizim için hazinedir. Hatta ikinci, üçüncü sınıfa doğru karşına İsmail Hakkı Uzunçarşılı gelecek Osmanlı tarihinde. Orada ciltler dolusu kitapların içerisinde neredeyse 1,5-2 sayfaya yakın dipnotların arasında gezineceksin. Böyle lay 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 derken zamanın nasıl geçtiğini bilemeyeceksin. Çünkü bütün günün okumakla geçecek. Eser seçiminde dikkat etmeni istediğim bir husus daha var. Buna bakarsan, yani bunu yaparsan aslında biraz daha hayatın kolaylaşacak. Hadi bunu hemen söyleyeyim. Daha sonra da herhalde söyleyeceğim pek bir şey yok. Zaten bu iş biraz da yolda öğrenilen bir tarz. Eğer müellifin yani yazarın özgeçmişini bilirsen, Yani onun hayat hikayesini bilirsen biraz okuduğun kitabı daha iyi anlayabilirsin. Neden önemli bu durum? Çünkü yazarın eserini yazdığı yılla yaşadığı dönem aynı döneme denk geliyorsa zaten o birinci el kaynağımız oluyor. Yani diğer eserler arasından hemen derece olarak yukarıya çıkmış oluyor bu eser. Eğer böyle değilse, anlattığı dönemi daha sonraki yani geç bir dönemden yazıyorsa kullandığı kaynaklara bakılıyor. Oradaki güven noktası önemli. Güvenilir mi değil mi mevzuları çıkıyor. Bu kişinin devlete yakın mıydı değil miydi? Mesela bir devlet adamı mıydı? Bir sarayın içerisindeki bir adam kelle koltukta gezecek zaten. Ne kadar tarafsız olabilir gibi şeyleri az çok kafanda oturtmaya başlıyorsun aslında. Yani bir eseri okumaya başlamadan önce onun yazarını biraz magazinsel olarak da araştırman gerekiyor. Hadi son bir şey daha önereyim. Umarım gittiğin üniversitenin kütüphanesi zengindir. Eğer zenginse çok şanslısın. Bana kalırsa olabildiğince özellikle son dönemdeki kitap fiyatlarının artışlığından dolayı bence hemen satın alma. Eğer biraz ekonomini düzeltirsen ki sen öğrencisin, bunu çok zor yapabilirsin. Babadan zenginsen onu bilemeyeceğim. Ama eğer sen gerçekten bir öğrenciysen sana en büyük tavsiyem kütüphane kullanman olacak. Çünkü kütüphaneye gidip hemen hocanın bahsettiği ya da senin dipnotlar arasında bulduğun o kaynakları not alacaktın ya. Oradan gidip ne yaparsın? Kütüphanede bir taratırsın. Hangi bölümde, hangi sırada? Zaten oraları az çok böyle elini koymuş gibi bulman gerekiyor bir yerden sonra. Sana en büyük tavsiyem kütüphane dedim. Çünkü kütüphaneye gittin, o kaynağı alıyorsun eline, hemen bir künyesine bakıyorsun, içeriğine bakıyorsun. Bir ön sözünü okuyorsun varsa eğer, bir giriş mahiyetinde mutlaka ve mutlaka müellif bir şeyler yazmıştır. Öncelikle onu okumanı tavsiye ederim. Biraz içeriğinden karıştır. Bakalım onun dili sana göre mi değil mi? Bu da çok önemli bir husus. Çünkü bu dil mevzusu sadece dil seviyesiyle alakalı değil de o kitabı hazır olup olamamanla da alakalı olan bir durum var. Bu da öncesinde o ağır kaynağın seviyesine ulaşabilmek için aradaki konuları okuman, aradaki okuma hazneni genişletmen de gerekiyor. Yani biraz da genelden özele doğru bir okuma sırası takip edeceksin. Zaten bu dediklerimin hepsini okumaya başlayınca anlayacaksın. Sana tavsiyem kütüphane kullan, girişini oku. Biraz içerikten mutlaka oku ve en önemlisi de akademik çalışmaların zaten bir sonuç bölümü vardır. Sonuç bölümünü tamamen oku. Yani şey gibi düşünme, filmin sonunu öğrenmişsin, spoiler yemişsin gibi <laughs> asla düşünme. Burada zaten her şey olup bitmiş arkadaşım. Burada spoiler yeme gibi bir durumun yok. Zaten biz ölülerin dedikodusunu yapıyoruz.
Bu sebeple sen sonuna geldiğin için bir bak bakalım. Bu kitap sana hitap ediyor mu? Eğer mutlaka okuman gereken bir kitapsa zaten sen onu okuyacaksın. Hadi git kütüphaneden oku derim ben sana. O zaman şimdilik benim demek istediklerim bunlar. Sizlerin mutlaka aklına bir şeyler takılmıştır. Hocam bunu neden böyle söylediniz, bunu neden böyle yaptınız da diyebilirsiniz. O zaman yorumlarda görüşürüz arkadaşım. Bildirimleri aç. Bir sonraki videomuzda, çünkü kitabı nasıl seçilir dedik ya, bir de kitabı nasıl okuyacağız onu konuşacağız. Hadi görüşürüz.